Merhaba arkadaşlar, set dört yüz altmış birinci soru. Yukarıdaki çizgi grafiğinde Isparta'ya ait bir haftalık gündüz ve gece sıcaklıkları verilmiştir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Sıcaklık değerleri gündüz iki kez, gece üç kez artan değerler göstermiştir. Bakalım arkadaşlar, gündüz kırmızıylaymış. Bakın şurada bir artışım var. bir, iki kez artış göstermiş. Doğru. Gece diyor üç kez artış göstermiştir. Bakın şurada bir artışım var salıdan perşembeye kadar. Bir de cumartesiden pazara bir artışım var. Yani üç kez değil iki kez artış göstermiş. Dolayısıyla birinci öncülüm hatalı. Gece ile gündüz arasındaki sıcaklık farkı en fazla salı günü olmuştur. Bakalım arkadaşlar, hemen pazartesini hesaplayalım. altıdan bir çıktı beş sıcaklık farkım. yediden bir çıktı altı. Çarşamba için altıdan iki çıktı dört. Perşembe için sekizden üç çıktı beş. Cuma için sekizden üç çıktı beş. Cumartesi bakalım ne yaptık? sekizden bir çıktı yedi. Pazar günü yediden dört çıktı üç. O zaman sıcaklık farkı en fazla cumartesi günü olmuş arkadaşlar. Bu da yanlış. Gece ile gündüz arasındaki sıcaklık farkı en az pazar günü olmuştur. Evet arkadaşlar, bakın üç derece. Dolayısıyla bu öncülüm ne oldu? Doğru. Gece ve gündüz sıcaklık değerleri perşembeden cumartesiye kadar değişmemiştir. Hayır arkadaşlar, değişmiş. Bakın cumartesiye kadar diyor. Dolayısıyla cumartesi günü ne var? Bir değişim var. Gündüz ve gece sıcaklık artışları daima birbiriyle doğru orantılıdır. Bakın şuraya bakalım. Salı çarşamba arasında gece sıcaklığı artarken gündüz sıcaklığı düşmüş. Dolayısıyla ters orantı var. Bu da yanlış. Cevabımız C şıkkı. İkinci soru. Yukarıda Kübra'nın belli bir saat içerisinde çözdüğü ve çözmesi gereken soru sayısının grafiği gösterilmiştir. Buna göre ifadelerden hangileri doğrudur? Arkadaşlar başlangıçta Kübra'nın çözmesi gereken soru sayısı kaç? iki yüz. Bakın süre ilerledikçe Kübra'nın çözmesi gereken soru sayısı azalırken çözdüğü soru sayısı ne yapıyor? Artıyor ve doğrusal bir şekilde ilerliyor grafikler. Peki şu nokta bize neyi söylüyor sizce? Şimdi bu nokta şudur arkadaşlar. Çözmesi gereken ve çözdüğü soru sayı miktarı nedir burada? Eşittir. Yani üç saatin sonunda Kübra yüz soru çözmüş ve çözmesi gereken yüz soru kalmıştır. Bu grafiğin burasını yorumlamak önemli zaten. Şimdi bakalım, Kübra üç saatte yüz soru çözmüştür. Doğru arkadaşlar. Kübra altı saatte çözmesi gereken soruların tamamını çözmüştür. Bakın grafik doğrusal grafik, herhangi bir kırılma yok. üç saatte yüz soru çözdüyse kalan üç saatte de o yüz soruyu bitirir. Dolayısıyla altı saatte iki yüz soru çözer. Bu öncülüm de doğru. X büyüktür üç için X saat sonra Kübra'nın çözmesi gereken soruların yarısından fazlasını çözmüştür diyor.
E arkadaşlar üç saati geçtiğimde bakın şuraya gelelim. Şuraya geldiğimizde çözmem gereken soru sayısı yüzden az değil mi? O zaman yarısından fazlasını ne yapmış olur? Şurayı da inceleyebiliriz bakın. Çözdüğü buydu çünkü. Yüzü geçmiş, yani yarısından fazlasını çözmüştür. Bu öncülüm de doğru. Cevap E şıkkı oldu. Üçüncü soru. Aşağıda Ankara'ya ait bir haftalık hava durumu programı verilmiştir. Kırmızı yazılar gündüz, siyah yazılar gece sıcaklıklarını göstermektedir. Ankara'ya ait bir haftalık sıcaklık değerleri bir çizgi grafiğiyle gösterildiğinde aşağıdakilerden hangisi doğru olur diye sorulmuş. Gündüz sıcaklığı daima azalan şeklindedir. Arkadaşlar bakın pazartesiden salıya altı dereceden on dereceye çıkmış. Dolayısıyla hemen bu zaten pazartesi ile salıyı incelediğimizde hatalı olduğunu direkt görebiliriz. Gece sıcaklığı en çok cumartesinden pazara geçerken düşmüştür. Şimdi cumartesiden pazara geçerken eksi dört derece düşüş var. Burada eksi iki derecelik düşüş var cumadan cumartesiye. Ee, Perşembeden e, cumaya ne var? bir derecelik artış var. Burada bir derecelik düşüş var. Burada dört derecelik düşüş var. ikiden eksi ikiye gitmiş. Burada ne yap-, ne yapmış arkadaşlar? üç derecelik bir artış var. Dolayısıyla en çok bakın iki tane aralık var. Yani salıdan çarşambaya geçerken de dört derece düşmüş. Dolayısıyla bu öncülüm ne oldu? Hatalı oldu. Sıcaklık arttıkça parçalı bulutlu, azaldıkça kar yağışlı olmaktadır. Şimdi bakalım. Artış var pazartesiden salıya. Ne olmuş? Parçalı bulutlu. Artışta ne diyordu? Parçalı bulutlu diyordu. Azalışta kar yağışlı. Ama şurada bakın bir azalış yok mu? ondan beşe, ikiden eksi ikiye e, azalış olduğunda hava durumu neye dönmüş? Parçalı bulutludan yağmurluya dönmüş. E, kar yağışlı olmaktadır diyor. Yanlış. Gündüz sıcaklığı bir kez, gece sıcaklığı iki kez artmıştır. Bakalım. Pazartesiden salıya dört derecelik bir artış var. beş derece düşmüş, iki derece düşmüş, bir derece düşmüş, iki derece düşmüş, üç derece düşmüş. O zaman bir kez artış var, doğru. Gece sıcaklığı iki kez artmıştır diyor. Şurada hesaplamıştık zaten. Bakın artı üç, artı bir, başka da yok. O zaman bu öncül ne oldu? Doğru oldu. Gündüz sıcaklığı altı kez azalmıştır. Ee, bakalım arkadaşlar. Gündüz sıcaklığı nerede? Şurada bir artış var. Burada azalış bir, iki, üç, üçten şuraya iki derece üçüncüsü, dördüncüsü ve beşincisi altı kez azalmıştır diyor. Yanlış oldu. D şıkkı doğru cevabım.